Allah aşkına söyle çabuk ya. Ne yaptı yine eşek sıpaları?
Yok hayatım, alma günahlarını çocukların. Bu sefer haber Mehmet dayından. Taze haber.
Mehmet dayı. Mandıracı Mehmet dayı.
He?
Kızım ondan taze haber çıkmaz ki ya. Adam doksan küsur yaşında. Bir ayağı çukurda yani.
Yok yok Hüsnücüğüm. İki ayağı birden çukurda artık. Ölmüş adamcağız.
Ne? Ölmüş mü?
He? Avukat aradı az önce. Tek mirasçısı da sen misin Hüsnü, öyle dedi.
Yapma ya. Miras ha?
Ay Hüsnü, kalmış mıdır şu Mehmet dayıdan dişe dokunur bir şeyler ha?
Bilmem ki. Suat on beş senedir görmedi vallahi adamı. Gerçi işi büyütmüş falan diye duymuştuk ama. Başka ne söyledi avukat?
Bir adres verdi. Yarın sabah bekliyor bizi. Gideriz değil mi hayatım?
Gitmez miyiz Suat'cığım? Gidilmez mi kızım? Yani gideriz tabii, gideriz gideriz. Merhuma son vazifemizi yapmamız lazım. Hey gidi Mehmet dayı be hey. Ulan ne mübarek adammış be. Değil mi Suat?
Ay ne bileyim ben Hüsnü. Yarın anlarız ne kadar mübarek olduğunu.
<laughs>
Kapatıyorum ben şimdi. Ocakta yemeğim var. Hadi Allah'a ısmarladık hayatım.
Tamam hadi hadi.
Abi, gözünüz aydın.
Dur be kızım dur, daha belli değil bir şey ya, Allah Allah.
İster misin adam mandıralar kralı çıksın? Kurmuş zincirini İstanbul'un bir ucundan bir ucuna.
Olur mu olur valla. Abi işin başına sen mi geçersin, Suat abla mı?
Ya ben geçebilirim, ne bileyim Suat geçer. Hem size ne ya? Kim geçerse geçer kardeşim. Size ne ya?
Ya demek öyle olduk şimdi. Oh hemen dirsek.
Ya.
Tamam abi ya, gözümüz yok. Biz altı yüz elli yediye devam.
Allah Allah. Kardeşim işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Ha? Yok mu?
Olmaz olur mu abi? İşlediğin kıyamet kadar.
Nereye Rüstem?
Alo Murat, bomba haberlerim var size.
Allah Allah. İşten anladığı şeye bak ya. İşten anladığı şeye bak ya.
Dinle. Hüsnü abiye.
Ama yetiştir ama yetiştir.